Merhaba arkadaşlar, bugün G T A Online'la karşınızdayım. Şu yeni gelen uçağı alıp onu bir modifiye edip kullanalım bakalım. Şuradan Warstock. Heh. Alkonost. Alalım bakalım. Tamam. Şuradan da bir uçan motorumu çağırayım. Oradan hemen hangara gidip modifiye edip kullanalım onu. Evet arkadaşlar, uçak teslim edilmiş. Şuradan hangardan storage Alkonost. Evet, şuraya koydum gitti. Bir tek onu koyabiliyoruz. O kadar büyük bir uçak kendisi. Şuradan da içine binelim. Artık neresinden bineceğiz bilmiyorum. Ha, şurası herhalde. Tamam. Modifiye diyelim. Armor'u fulle. Ee, flare koyalım. Motor fulle. Bombaları cluster. Tamam. Tamam. Hı. Şimdi kamuflaj. Şöyle aslında şu gayet iyiymiş. Hmm, bu da güzelmiş. Şu daha çok hoşuma gitti. Bu olsun. Rengini de değiştirebiliyorum ama bir şey değişmiyor. Herhalde kamuflaj yaptığımız için secondary color diyeyim bakayım. Aynen. Tamam. Evet. Exit the hangar diyelim. Uçağımızı kullanalım bakalım. Şöyle karlı Los Santos'ta bir bombalama yapalım. Çok deli bir şey yalnız ya. Şöyle birilerini bulup onları da vurabiliriz de. Gerçi onlar şimdi çok uzaktadır. Yüksek irtifaya çıkınca haritada gözükmüyormuş. Şöyle bir ana yola gidelim. Şu bomba kapağını da açayım. R tuşuyla kameraya geçiyoruz. Tamam. Şöyle şehirde bir bombalama yapalım bu uçakla. F P S açısından da böyle gözüküyormuş içi. Şöyle şu açı iyi. Şöyle bir tane bırakalım bomba. Evet. Bayağı deli bir şey. Şurada biri var. Tam gideceğim yerde ama onu vurabilir miyim bilmiyorum.
Şöyle gidelim. Şöyle Luna Park'ı bir bombalayalım. Hayır, Luna Park hariç her yere attım bombaları bu arada. Şöyle ana yolu bombalayalım. Şöyle. Evet, bir şeyler patlıyor sanırım. Tamam. iki üç bomba da kazinoya atalım. Evet, yine kazino hariç her yere attım. Aman aman aman. Evet, bombalar bitti diyor. Hangara dönebilirsin falan filan diyor. Biz şöyle bir yükseğe çıkalım. Çıkabileceği en yüksek irtifaya. Oradan bir atlayış yapalım. İnşallah paraşütüm vardır. Şöyle tırmandıkça tırmanalım yukarıya doğru. Bakayım ne kadar yüksekteyiz. Vallahi hiçbir şey göremeyecek kadar yüksekteyiz açıkçası. Ve haritada şu an görünmüyoruz sanırım. Daha da çıkalım yükseğe. Ne kadar çıkabiliyorsa.
Tamam, bu kadarmış. Evet, şimdi buradan bir düzleyelim. Tamam, atlayalım bakalım. Tam havadayken de telefon çalması çok iyiymiş bu arada.
Reporting for duty. I have been monitoring satellite imagery of Mister Rubio's island. Quite the show since
Tamam. İnelim, bayağı bir inelim aşağı. Uçak da şurada gidiyor. Müthiş. Şöyle F P S açısıyla yere doğru çakılalım. Evet, uçak düştü. Uçak düştüğü için beni polis arıyor. Bu yükseklikte bulamazlar herhalde. Evet. Evet. Hala düşüyoruz. Müthiş. Açıyorum. Açtım. Şöyle yavaş yavaş inelim. Şöyle. Evet, mükemmel bir atlayış. Evet arkadaşlar, bugün dört milyon kaç bindi? Neydi? Uçağın adını da unuttum. Heh. dört milyon üç yüz elli bin dolarlık Alkonost'u inceledik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Heist için de kartlar kısmındaki videoyu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.